Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sunar. Cinsel işlev bozukluğunun evrensel olarak kabul gören bir tanımı olmamakla birlikte cinsel yaşamdan sürekli olarak tatmin olmama haline cinsel işlev bozukluğu denebilir. Peki erkeklerde görülen erektil disfonksiyon nedir?
Erektil disfonksiyon, yani halk arasında bilinen ismiyle sertleşme sorunu erkeklerde çok sık gördüğümüz cinsel işlev bozukluklarından bir tanesidir. Burada özellikle genç erkeklerde bu sorun psikolojik mi, fizyolojik mi, organik yapısal bir problem var mı diye biz de ayırmak için çok özel gayret sarf ediyoruz. Çünkü bunların tedavileri birbirinden tamamen farklı tedaviler. Burada ürologlar için en önemli silah hastalarımızın bize verdiği hikaye, öyküler. Buradan yola çıkarak hastaların organik bir probleminin olup olmadığını veya altta yatan psikolojik bir sorunun olup olmadığını hikayeden yola çıkarak kolaylıkla anlayabiliyoruz.
Erektil disfonksiyon psikolojik nedenlerden kaynaklanabileceği gibi farklı hastalıklar sonucu da ortaya çıkabilir.
Cinsel işlev bozuklukları aslında vücudun genel sistemiyle çok ilintili hastalıklardır. Burada da birçok sistemin, birçok hormonal sistemin bozukluğunda e, erektil disfonksiyonla karşı karşıya kalabiliriz. Erektil disfonksiyon özellikle görebiliriz. Bunlardan en önemli metabolik hastalıklarımız diyabet hastalığı, tiroid hormon hastalıkları ve hipogonadizm dediğimiz testosteron hormon eksikliğidir. Yine testosteron hormon eksikliği hem erektil disfonksiyonun sebebi olabildiği gibi aynı zamanda erektil disfonksiyonun bir sonucudur da. Erektil disfonksiyon olan erkeklerde cinsel ilişkiden kaçınma davranışları olduğu için bunun beraberinde hipogonadizmi de görebiliriz.
Erektil disfonksiyon tedavisinde birinci basamak olarak görülen ilaçlar kişinin genel sağlık durumu değerlendirilerek tedaviye eklenir.
Halk arasında bu ilaçlarla ilgili en büyük çekince kalp sağlığına zararlı olup olmadıklarıdır. Tabii ki burada en önemli konu bu ilaçların hekim kontrolünde kullanılması gerekliliğidir. Bir hekim kontrolünde kullanmıyorsanız gerçekten hayati riskler barındırabilirler. Bu nedenle mutlaka hekim kontrolünde kullanılmaları gerekmektedir. Artık günümüzde gelişen teknolojiyle birlikte erektil disfonksiyon için ilaç dışı etkili tedavi seçenekleri de mevcut. Şok dalga tedavisi ve diğer yenileyici tedaviler, kök hücre tedavileri gibi birçok tedavi seçeneğimiz, egzozomlar burada etkili bir şekilde tedavide başarıyla kullanılabilmektedir. Birçok hasta uzun dönemde ilaç kullanmak istemedikleri için ve her daim cinsel ilişki için hazır olmak istedikleri için bu tedavilerden başarılı bir şekilde faydalanabilmektedirler.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu soru cevabı sundu.